Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Müsait olamıyordum çünkü bir iki işim vardı. Açıkçası bahçeye de gelemiyordum ne zamandandır. Ailem geliyordu ama ben gelemiyordum. Dün arkadaşlarla gelip iftar yaptık. Burada kaldık, sahur falan yaptık. Bugün de size böyle video çekeyim dedim arkadaşlar. Bugünün konusu ördeklerle tavukları birbirine alıştırmaya çalışıyorum. Şimdi biz ördekleri getirdik getireli. Ördekleri buraya salıyoruz. Tavuklar içeride kapalı bir şekilde kalıyorlar arkadaşlar. Şimdi hayvanlar kapalı bir şekilde içeride kaldıkları için strese giriyorlar. Ve birbirlerini yolmaya başlıyorlar. Bir iki tavuk kendini gerçekten de yolmuş. Bakın şurada bir tane tavuk var, Hint tavuğu. Onu çok fena yolmuşlar. Ya kan falan yok etrafında ama yolmuşlar. Bir tane kel tavuğun kuyruk kısmının üstünde biraz kan var. Ya onun da durumu çok kötü değil ama onun da ayağı hafiften sakat. Bu durum gerçekten de benim canımı çok sıktı. Şimdi etraf çamur, hava rüzgarlı. Ördeklere de bir türlü bir kümes yapamadık. O yüzden bugün ördeklerle tavukları birbirine alıştırırsam eğer ördekler şöyle dışarıda kalacaklar yine. Tavukların da kapısı açık kalacak. Hani dışarı çıktıkları zaman inşallah vurmazlar. Ya şimdi dün ördekleri saldım. Ördeklerin ayağında hiçbir şey yoktu. Bakın şu dişinin ayağı gördüğünüz gibi hafiften top sekiyor böyle. Dün geldiğimde iftardan önce saldım. Hiçbir şey yoktu bunların. Tavuklarla da yan yana gelmediler. Bu ördeğin ayağına ne oldu hiç bilmiyorum ya. Şimdi şu ördek var ya, erkek ördek şuradaki. O diğer iki erkek ördeği dövüyor. Dışlıyorlar yani. Ama şu ördeğe ne oldu hiç bilmiyorum ya. Hatta bak dişiler de erkekleri dövüyorlar. Dışlıyorlar yani. Niye bilmiyorum. Aslında hayvanların öyle olduğunu görünce gerçekten de keyfim kaçtı. Video çekmeyecektim ama yine bir çekeyim dedim. Uzun zamandır çünkü kanala video atmıyorum. İşte ördekleri, tavukları alıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi Allah esirgesin burada salarım giderim. Ördekleri döverler falan. Öldürürler yani. Allah esirgesin tabii ki de. O yüzden önce bir alıştırmaya çalışıyorum böyle. Hani yan yana bıraktım onları. Hani ne tepki verecekler, ne yapacaklar. Ya bir iki sefer öyle hafiften vurmaya yeltendiler ama hani gaga vuruyorlar yani arkadaşlar. Öyle hani tutma falan yok.
Tavuklarımızı göstereyim. Tavuklarımız şu şekilde geziyorlar arkadaşlar. Otlanıyorlar. Keyifleri yerinde. Dün de geldiğimde salmıştım ama bir iki saat falan salınık kaldılar. Belki o kadar bile değil. Trafikten dolayı biraz geciktik çünkü. Hayvanlarımız geziniyorlar arkadaşlar. Otlanıyorlar. Bakın şu kel tavuğun ayağı biraz sakat da. Of, niye böyle oldu hiç bilmiyorum ya. Moralim bozuldu gerçekten de. Bakın şunu da yolmuşlar biraz. Kafasını falan. Bakın. Vuracaklar mı acaba? Bir merak ediyorum. Şu ördek yerde yatıyor. Bakın onun ayağı sakat. Niye öyle oldu hiç bilmiyorum ya. Dün saldığımda iyiydi aslında. Bir şey yoktu yani. Hiçbir şey yoktu hatta. Gittiler şuradaki gölete falan girdiler. Ama bugün uyandığımda ayağında bir sıkıntı var. Topallıyor yani. Nedenini bilmiyorum. Tavuklarımız şurada böyle güneşleniyorlar. Şu çıkmış, onu çakmam lazım. Eşleşme oluyor. Bu horozdan da nefret ediyorum ya. Vallahi billahi. Nefret ediyorum yani. Neyse. Şu tavuk arkadaşlar gurk olmuş. Şu var ya. Kahverengi olan şu. Onu büyük ihtimalle eve götürüp evde oturtturacağım. Çünkü burada indirebileceğim bir yer yok. Bakın ördeklerle iç içeler şu an. Bir şey yapmıyorlar arkadaşlar. İzleyelim. Bakın. Şu anlık bir şey yapmıyorlar. Bak. O biraz bakıyor da vurmuyorlar ama. Biraz izleyelim şöyle. Bakalım dövecekler mi? Vuracaklar mı? Şu Hintlerden korkuyorum ben aslında. Diğerleri öyle saldırgan değiller ama Hintlere belli olmaz. Bakın otlanıyorlar arkadaşlar hayvanlar. Havalar ısınmıştı. Çok güzeldi. 25-26 derece falandı. 2 gündür çok soğuk yine. Yağmur falan yağdı dün bayağı bir. Bugün de bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. Sıkıntılı yani. İnşallah tavuklar <coughs> ördeklere alışırlar. Ördekler de çok güzeller arkadaşlar ya. Baksanıza. Bir de bu arada arkadaşlar şimdi bu erkek sayısı dişi sayısına göre çok fazla. İki tane erkek ördeği çıkartmayı düşünüyorum. Tabii ki para karşılığında falan değil çünkü bunlar bana hediye geldi. Yani İstanbul'da yaşayan varsa dişi ördeklerle takas edebilirim veya köy tavuklarıyla falan takas edebilirim. İki tane yeşil başlı erkek ördeği.
Düşünen varsa yoruma falan yazsın. Ya da ben Instagram adresimi eklerim oraya. Instagram'dan yazarsınız bana. Ama gerçekten de iki tane ördeği çıkartmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu iki tane erkek ördeği, şu başta giden var ya, onu ve diğerini. Çünkü arkadaşlar bu kadar dişi ördeğe fazla ve birbirlerini dışlıyorlar. O yüzden çıkartmak istiyorum. Bakın şu iki tane ördeği. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ortada var ya iki tane onları. Tavuklarımız otlanıyorlar. Şunu da horoz diyordum da horoz değil bence ya. Güvercinlerimiz de bakın aşağıdalar. Otlanıyorlar onlar da, geziyorlar. Ağaç çiçek mi açmış orada ya? Aşağıda ağaçlar çiçek açmış, iki tane ağaç. Erik ağacı galiba onlar. Bakın arkadaşlar. Şu an ilk temas oluyor bak. O Hint tavuğu vurmaya çalışıyor ama dövmüyor. Biraz izleyelim. Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan söylüyorum. İki tane erkek ördeği çıkartmayı düşünüyorum. Elinde yine böyle yaban ördeklerinden olan varsa dişilerle takas edebilirim. Veya köy tavuklarıyla takas edebilirim. Fena rüzgar esiyor, nefesim kesildi. Düşünen arkadaşlar varsa eğer ben Instagram adresimi videonun altına bırakırım. Oradan benimle iletişime geçersiniz. Ama İstanbul'da olanlar, ben Ümraniye'de oturuyorum. Ümraniye çevresinde olan varsa takas ederim yani. Ya iki tane mi daha bilmiyorum şimdi mesela bunların ederi değerine kadar. İşte iki tane yeşil başlı erkek ördeği dişi ördeklerle takas etmek istiyorum. Ya da köy tavuklarıyla takas etmek istiyorum arkadaşlar. Şu tavuk da kırp olmuş. Biz kırp diyoruz. Yani gurk yani. Onu büyük ihtimalle eve götürüp oturtturacağım. Bak ördekler ötüyorlar. Bak o dişinin ayağı sakat. Erkeği dişisini bırakmıyor. Hayvanlarımız geziyorlar arkadaşlar. Burada manda pisliği var. Eşeleniyor tavuk.
Her taraf yeşil oldu arkadaşlar. Havalar biraz ısındı ama şu an çok soğuk gerçekten de. Rüzgar falan esiyor, bayağı kötü yani. Onun da nefeste mi bir sıkıntı var? Bir şeyler var da çözemedim. Bakın şu tavuğu yolmuşlar. Yazık günah ya. Vallahi psikolojim bozuldu ya. Bunu gördüm, böyle video çekesim gelmedi ya. <coughs> Keyfim kaçtı, moralim bozuldu ama ne zamandandır video çekmiyordum. Çekeyim dedim arkadaşlar. Vallahi şu an çok özenli çekmedim. Hakkınızı helal edin. Dediğim gibi arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu manzara karşısında bitirelim.